Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan Erel. Buyurunuz Sayın Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti, kadına karşı şiddette haksız tahrik indiriminin toplumda yarattığı mağduriyetlerin araştırılması amacıyla verilen önerge üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle haksız tahrik indirimi nedir? 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda ceza sorumluluğunu kaldıran veya azaltan nedenler arasında düzenlenen haksız tahrik vardır. Haksız tahrik bir hukuka uygunluk sebebi değildir. Ancak failin kusur yeteneğini azaltan ve cezanın indirilmesini gerektiren kişisel bir nedendir. Kanun koyucu haksız tahrik durumunda hakime oldukça geniş bir takdir hakkı tanımıştır. Kanuna göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine 18 yıldan 24 yıla ve müebbet hapis cezası yerine 12 yıldan 18 yıla kadar hapis cezası verilecek. Diğer durumlarda ise verilecek cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadar indirim yapılacaktır. Haksız tahrikle ilgili tek bir hüküm konmuş, hakime oldukça geniş takdir marjı sunularak cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadar indirim yapma yetkisi verilmiştir. Hakim huzurunda bizzat dinlediği fail veya mağdurun kişilik özelliklerini, olayın gelişim şeklini, toplumsal değer yargılarını, yani dosyaya etki eden tüm hususları değerlendirerek failin haksız tahrik altında suçu işleyip işlemediğine karar verecektir. <clears throat> Uygulamada haksız tahrik neredeyse en çok başvurulan savunma unsurlarından birisidir. Özellikle ağır suçlarda cezanın hafifletilmesini sağlamak için gerçekte bir eylem olmasa bile bir kurgu yapılarak failin suçu haksız bir eyleme tepki olarak işlediği ileri sürülmektedir. Özellikle kadınlara karşı işlenen suçlarda koca ya da sevgili olan faillerin haksız tahrik savunması sonucu cezalarında ciddi oranlarda indirim yapılması kamuoyunda zaman zaman rahatsızlıklara yol açmaktadır. Bu yüzden yargılamayı yapan hakimin bu konuda çok dikkatli olması, suçun gerçekten hiddet ve şiddet eylemin etkisi altında işlenmiş olduğundan emin olması gerekmektedir. Haksız tahrik hükümleri uygulamada mahkemeler tarafından çok sık uygulanmakta, zaman zaman haksız tahrik uygulaması sonucu faillerin cezalarında indirimler yapılmakta ve bu da eleştirilmektedir. Cezalarda indirim yapılması için sanıklar tarafından sıklıkla haksız tahrik savunmasına başvurulmaktadır. Bu nedenle haksız tahrik kurumunun iyi anlaşılması, bu tür kötüye kullanma durumlarının önlenmesi gerekmektedir. Bunun örneğini maalesef dün Muğla'da görülen Pınar Gültekin davasında gördük.
Buyurunuz. Buyurunuz Sayın Erel.
Tabii ki kararı veren yargıçların ötesinde kanunu düzenlemelerde hukuk bir düzenleme yapmak gerekir ve bu 1/4'ten 3/4'e kadar indirim bir kez daha tartışmalıdır diyoruz. Biz daha önce de belirtmiştik, üzülerek söyleyelim, kadına şiddet ülkemizin dinmek bilmeyen, önüne geçilmeyen bir yarası. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi'nin söylediği gibi, bugün Türkiye'de kadın evine hapisse Türkiye geriliyor demektir. Bugün Türkiye'de kadına şiddet varsa Türkiye düşüyor demektir. Bugün Türkiye'de kadın ölüyorsa Türkiye ölüyor demektir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.